Uyuyorlar. Evet, kül kedisi senin arkadaşın olacağım. Büyülendin. Ödev yapmak istemiyorum anne. Aa, çikolata. Ha, hayır, alarm. Biraz daha uyuyayım ya. Sadece 5 dakika. Ay, bu koku da ne böyle? Bir şey yanıyor mu? Ne? Hayır, telefonum. Peki ben telefonsuz ne yapacağım? Ay, yanık kokusu alıyorum. Ay, yanık kokusu mu? Neler oluyor? Yanıyor muyuz? Evet, günaydın Mary. Vay be, suyun gücünü hissediyorum. Deneyelim. Vay be! Linda, bunu gördün mü? Suyun gücü. Bu da ne böyle? Bitkiler mi? Tina, ne yapıyorsun? Gürültü yapmayın. Biraz daha uyumak istiyorum. Aa, ne? Neler oluyor? Neden sarmaşıklar içindeyim? Vay canına, burası neden bu kadar yeşil oldu? Bunu ben mi yaptım? Elim. Anneciğim. Benim doğa gücüm var. Kızlar, ben uyumak istiyorum. Neler oluyor? Tina, yardıma mı ihtiyacım var? Dürüst olmak gerekirse evet. Vay canına, koluma ne oldu? Havanın gücünü hissediyorum. Evet Grace, rüzgar değil de kasırga gücüne sahipsin. Durdur şunu. Artık her şey yolunda. Oh, neredeyse uçup gidiyordum. <laughs> Kontrol üzerinde çalışmalıyım, rica ederim. Hadi kalkın kızlar. Kızlar tebrikler. Her biriniz gücünüzü açığa çıkarmaya başardı. Linda ateşin gücünü, Grace havanın, Mary suyun ve Tina doğanın gücünü. Pekala kızlar, toparlanmanız gerekiyor. Sihirli kızlar 10 üzerinden 10 olmalılar. Kimden başlayacağız? Aa, ben ilk olmak istiyorum. Gücümün bana nasıl yardımcı olabileceğine dair bir fikrim var. Öncelikle periler gözlük takmamalı. Artık onlara ihtiyacım yok. Ay, sanırım önce lensleri bulmam gerekiyordu ve ondan sonra gözlüklerimi kırmam gerekiyordu. Ah, buldum. İşte buradalar. Ha, tamam. Geriye kalan tek şey onları takmak. Kulağa kolay geliyor. Evet, dikkatlice. Evet, başardım. Dünya çok açık ve parlak. Aa, tıpkı morluklarım gibi. Aa, ne yapsam, ne yapsam? Aa, tabii ya, benim su gücüm bana kesinlikle yardım edecek. Tamam.
Hazır. Gözaltı morluklara karşı maske yardımcı olur. Harika. Şimdi cildime sağlıklı bir görünüm kazandıralım. Bunun için yüz fırçam ve yıkama köpüğüm bana yardımcı olacak. Köpüğü fırçaya sıkıyoruz ve yüzünüze masaj yapmaya başlıyoruz. Burada ve burada biraz. Hazır. Tamamdır. Şimdi yıkanıyoruz. Vay be, etkisi muhteşem. Evet, şunları çıkaralım. Aman tanrım, sanki hiç morluk falan olmamış gibi. Nasıl da güzelim. Kendime nasıl yardımcı olabilirim? Ay, sivilce benim en büyük düşmanımdır. Onlardan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Gerçi biyolojide bana bitkilerin iyileştirici özelliklerinden bahsettiklerini hatırlıyorum. Benim doğa gücüm var. İhtiyacım olan bitkileri yetiştirebilir, meyve suyunu karıştırabilir ve sivilcelere karşı bir maske alabilirim. Ay işte bu. Umarım bunların yardımıyla sonsuza dek sivilcelerden kurtulabilirim. Bu benim eski hayalimdi. Üzüm, salatalık, limon ve kivi ihtiyacım var. Onlardan meyve suyu almayı kolaylaştırmak için tüm meyveleri kesmemiz gerekiyor. Hazır. Şimdi gerekli tüm malzemelerimi küçük bir karıştırıcıyla karıştırmanız gerekiyor. Evet, eğer kimyada yüz maskelerini yapsaydık ders daha popüler olurdu. Sadece karıştırmak kaldı. Yaşasın, kesinlikle bir şeyler oluyor. Tamam. Yani maske oluşturmak için özel bir kalıba ihtiyacımız var. Hazır karışımı bir kalıba döküyoruz. Her şeyi eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Böylece tüm yüze yetecek. Ve bekliyoruz. Evet, dondu. Hadi deneyelim. Zaman kaybetmeyelim. Sabahları her zaman çok şişmiş oluyorum. Acilen bir bunu halledebilirim. Vay canına, artık sivilce falan yok. Yüzüm parlıyor. Ay, Tina maskesini burada bırakmış. Peki ben ne yapsam? Ne? Burnumda ne var? Siyah noktalar mı? Onları nasıl temizleyeceğim? Aa, ateşin gücü. Kesinlikle kömüre ihtiyacım var. Yardım ettiğini söylüyorlar. Hazır. Şimdi maske yapmamız gerekiyor. Kömürü toz haline getiriyoruz. Ve düşündüğümden daha kolay. Ateşin gücü benim için gerçekten uygun. Görünüşe göre çok az şey kalmış. Bitti. Maske için bir krema ihtiyacım var. Tamamdır. Kömür tozuna biraz krema ekleyelim. Ve pürüzsüz olana kadar her şeyi iyice karıştıralım.
Hazır. Sürüyoruz. Tüm siyah noktaları kapatıyoruz ve bekliyoruz. Ay ne kadar da güzel. Ne? Gülüşüme ne oldu? Dişlerim neden bu kadar sarı? Ah biliyorum. Diş macununa ve bu alet kesinlikle dişlerindeki sarılığın üstesinden gelecektir. Ah, şimdiden dişlerimin her saniye beyazlaştığını hissediyorum. Evet hazır. Dişler gerçekten de kar beyazı oldu. Ay işte maske dondu. Sanki hiç siyah nokta falan olmamış gibi. Ben iyiyim. Ama durun, yüzüme ne oldu? Aa, havanın gücü. Bana kesinlikle yardım edeceksin. Biraz soğuk peeling yapalım. Ah, cildim çok pürüzsüz ve güzel. Ah, tek kaş mı? Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ah, tam da biraz tüy dökücü macun kalmıştı. Şimdi tüm gereksiz saçlardan sonsuza dek kurtulacağız. Buraya biraz sürelim ve bekleyelim. Ah, neredeyse yara bandını unutuyordum. Onu koparmayı kolaylaştırmak için macunun üzerine yapıştıralım. Pekala, şimdi kendimizi toparlamamız gerekiyor. Bu çok acı verici olmalı. Aa, acıtıyor. Grace sakin ol. Şimdi uçacağız. Vay canına, ne kadar güzelleştim. Kızlar, sizler en güzel perisiniz. Çok güzelsiniz. Parlak bir makyaj yapmak istiyorum. Aa, ateşin gücü bana yardım edecek misin? Wow. Harika. Bakalım ateşli eyeliner çekmeye çalışacağım. Vay be, inanılmaz ya. Biraz parıltı ekleyelim bu arada. Benim ateş gücüm var. Parlamam gerekiyor. Hazır. Altın bana kesinlikle yakışıyor. Herkese ateşli selamlar iletiyorum. Mavi hep gözlerime yakıştı. İşte hayat hileleri her zaman makyaja bile yardımcı olur. Muhteşem eyeliner. Dudaklarıma biraz parlaklık katalım. Müthiş. Anladım. Makyajıma bir şey eklemem gerekiyor. Suyun gücü, bana yardım etmelisin. Biraz jele ihtiyacım var ve bir sürü parıltıya. Karıştırıyoruz. Ve hazır. Mavi farlarıma mükemmel uyum sağlayacak harika jel parıltılar. Harika görünüyorum. Benim güzelliğimden herkes bayılacak.
Yeşil renk cildimin parlaklığını vurguluyor. Böylesi daha iyi. Kesinlikle bir şeyler eksik ama. Aa, evet, kirpikler. Doğal kirpiklerime biraz yoğunluk katalım. Vay canına, bu çok daha iyi. Aa, sanırım bir şeyler buldum. Ne kadar güzel papatyalar. Makyajımda kesinlikle olmalılar. Papatya şeklinde çillerim var. Ve son dokunuş. Bu rujun rengi yeşil farlarımla mükemmel uyuyor. Harikayım. Dünyayı fethetmek için gidiyorum. Ne yapsam? Havanın gücü bana yardım etmeli. Havadar güzel eyeliner istiyorum. Vay be, ben de bunu istemiştim. Bunlar hayatımın en iyi eyeliner'i. Biraz inciler ekleyelim. Onlar da benim kadar narinler. Sanırım beni yeni bir şekilde gördüklerinde herkesin çenesi düşecek. Nasıl da güzelim. Devam edelim. Hey kızlar, siz muhteşemsiniz. Her biri eşsiz ve inanılmaz derecede güzel. Saçlarım beni hiç dinlemiyor. Anlıyorum kızım. Bir saattir uğraşıyorum. Hiçbir tarak işe yaramıyor. Yoruldum. Aa, bir fikrim var. Saçlar korkunç ama havanın gücü kesinlikle bunu düzeltmeme yardımcı olacak. İşte tamamen farklı bir konu. Benim tarzıma çok yakışıyor. Kuş gibiyim, çok narin. Aha, bir fikrim var. Makyajımda inceler var ama saçlarımda yok. Buraya ve buraya da yapıştıracağım. Muhteşem görünüyor. Vay canına, kristaller. Onlara ihtiyacım var. Saçım muhteşem görünüyor. Biraz daha kristal ekleyelim. Baloda bir prenses gibi parlamak istiyorum. İnanılmaz. Of, saçlarım berbat. Özellikle Grace'in rüzgarları için. Aa, ateşin gücü. Hadi deneyelim. Vay canına, bu ateşli bir saç modeli resmen. Bu kıvırcıklar bana çok yakışıyor. Ay, kırmızı da var. Ben kesinlikle ateş kızıyım. Muhteşem. Aa, bu saç tokası kesinlikle ateşli imajımı tamamlayacak.
Aa, saçlarım taramak bile zor. Bundan nasıl bir şeyler yapabilirim ya? Ah, suyun gücü, her zamanki gibi yardımcı oluyorsun. Vay canına, ıslak saç tarzı. Biraz tatlılık ekleyelim. İşte bu tokalar. Siz Zeytine'ye bakın. Aa, kuyruklar kesinlikle benim için uygun değil. Ama harika bir fikrim var. Saçlarıma maşa yapalım. Hala doğanın gücüne sahibim. Bu yüzden kafamda tatlı bir şey olması gerekiyor. Evet, kafamda bunu görmek istiyorum. Saçım kesinlikle en iyisi olacak, göreceksiniz. Geriye çok az şey kaldı. Ve hazır. Geriye kalan tek şey güzelce taramak. Saçlarımızı böyle döndüreceğiz. Ama bir şey eksik. Doğanın gücü, yardımına ihtiyacım var. Saçıma canlı bir şey ekleyelim. Ne güzel ve narin çiçekler. Çok güzelim. Tina sen harikasın. Mary sen bomba gibisin. Linda tüm kalpleri yıkacaksın. Grace ne kadar naziksin.
Çok sıkıcı ya. Ben ne yapsam acaba? Aa, Suzy ne yapıyor acaba? Onun kesin bir planı var.
Bana kesinlikle merdiven gerekiyor.
Vay canına, ne kadar ses çıkıyor. Bir sürü de toz var. Vay canına.
İşte bu kadar inanılmaz planımı hayata geçirdim. Kağıttakinden bile güzel çıktı. Hayalindeki yatak odası.
Ne yaptın Suzy? Bunu neden kurdun ki?
Benim kendi bölgem olsun diye.
Öyle mi? O zaman ben de bir şey düşüneyim. Vay canına, ne kadar çöp var. Nasıl geldi buraya? Temizlemeyi unuttum galiba.
Neler oluyor? Bunlar nereden geldi? Ay kafam. Zak ne yapıyorsun? Bunları neden bana atıyorsun?
Ben de planımı hayata geçiriyorum. Ama şimdilik çok da benzemiyor. Biraz bitirmedim galiba ama neyse. Sonra bitiririm. Baksana Suzy. Sendekinden hiç de kötü değil benim bölgem.
Ne var yani? Şimdi Zak uyumuşken onun yastığını çalmalıyım.
Ne yapıyorsun sen? Suzy o benim. Geri ver.
Vermem. Daha neler? Benim şimdi.
Daha neler, onlar benim ve sadece benim.
Bırak onu, yırtacaksın.
Yırttım bile. Hak ettiğinde bu zaten. Paylaşmayı istemiyor musun? Al o zaman.
Neyse önemli değil. Bir sürü yastığım var.
Neyime ki şimdi bu benim? Ama bir fikrim var. Bir şey buldum.
İnanılmaz yemek sonunda hazır. Hindi tabii ki lezzetli bir şey ama şimdi o bana gerekmiyor. Masa örtüsünü alıp kaçacağım. Ups, ortaları biraz dağıtmış olabilirim. Ama neyse ya. Neler oluyor burada? Neden tabaklar yerde? Mükemmel öğle yemeği mahvoldu. Ben gittim, hadi bay bay. Ben hemen sakinleşmeliyim. Sinirlerim tepeme çıktı. İyi ki popetli odam var. Harika. Hamak yapmak harika bir plandı. Ve hemen şimdi bir zombi partisi yapacağız. Korktunuz mu değil mi? Anneciğim o kim? Zak, bu da ne? Uçan daire gibi görünüyor. Çok güzel. Ben de bunun gibi bir şey istiyorum kendime. Suzy, bu çok basit bir soru. Ama nasıl çözeceğimi bilmiyorum. Ama bir saniye. Bana gereken bir şey gördüm. Hey, hala ben buradayım. Soru da öyle. Hatırlattığınız için teşekkürler. Ben onu çözeceğim ama şimdi değil. Ama şimdi bu kağıtlara ihtiyacım var. Hırsız! Bunu öyle bırakmayacağım. Suzy, seni siyah listeme ekliyorum. Şimdi göreceksin yaramaz seni. İşte böyle. Terbiyesiz seni. Harika. Bu not kağıtları bana çok yardımcı oldu. Çok güzel bir duvar oldu. Ona dokunmak çok rahatlatıcı. Çok şık. Galiba Zak bir yerlere gitti. Harika, tam yemek zamanı. İyi ki buzdolabımda her zaman çikolata var. Zak, ne yapıyorsun sen? Çikolata yiyorum. Neyini anlamadın? Benim yemeğime yaklaşma. Çok açgözlüsün. Daha iyi fikrim var. Tatlı bir şeyler makineden almalıyım. Of ya, hiç param yok. Ne yapacağım? Vay be, bir şey düştü. Evet ya, KitKat. Vay canına. Demek paraya ihtiyacım yok. Yine vursam iyi olur. Çalışıyor. Arka arkaya tatlı düşüyor. Devam edelim. Merhaba. Burada ne olduğunu bana anlatmak ister misin? Ups, bu güvenlik görevlisi. Ben gitsem iyi olur. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Jetonumu bana ver. Ay, düşürdüm onu ben. O gitmişken makinenin çabuk almalıyım. Oley, buldum jetonumu. Aa, bu nereye gitti? Garip, makine de yok. Of ya. Kaçırdım onu. Neyse, bugün benim günüm değilmiş. Gidip gizli odamda dinlensem iyi olur.
Kokteyllere bayılırım. Sanki cennet adasındayım. Birazcık kaldı. Şükürler olsun. Bu çok zordu.
Bu da ne böyle? Yemek makinesi mi?
Aynen. Ve şimdi o benim. Senin küçük buzdolabından 1000 kat daha iyi. Ama galiba dinlenmem gerekiyor.
İyi uykular Zak.
Hadi hadi başaracaksın. İşte böyle harika. Konsol oynamayı çok seviyorum.
Vay canına, konsol mu? Benim bebeklerden daha ilginç. Zak, ben de oynayabilir miyim?
Dursana. Bu alana geçemezsin.
Zak, ne diyorsun? Bu bizim ortak odamız. Öyle mi? Sana savaş o zaman ilan ediyorum. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Bu da ne böyle? Aa, hayır, bomba!
İyi uçuşlar Zak. Şimdi joystick bende. Oyun zamanı.
Suzy istediğini elde etti. İnatçı kız. Savaş mı söyledin? Tamam. Kuralları kabul ediyorum.
Ay, çok acıttı. Kafam döndü.
Bana saldırmak ne demekmiş bileceksin.
Aha, inandın mı? Al sana al. Bilerek öyle yaptım.
Yeter artık. Beni kesin durduramazsınız.
Ne yapıyorsunuz burada? Bu ne gürültü? Ha, birlikte mi oynuyorsunuz? Çok tatlı, aferin size.
Tamam, işim bitti. Savaşımız hala bitmedi. Nokta koyma zamanı geldi. Ve kim daha iyi? Bakalım düşman ne yapıyor? Aha, gördüm Suzy'yi. Son darbe zamanı. Kork benden, ben geliyorum. Ve silahım da var. Suzy, eller yukarı. Evet, işim bitti. Kaçamazsın bir yere. Aa, kandırdı beni. Yalancı ayak koydu bana. Nasıl anlamadım?
Sürpriz. Benim bölgeme gelmemeliydin.
Hemen bırak beni, hiçbir şey görmüyorum. Düşeceğiz ama.
Ben seni yakaladım.
Hiç de bile. Kaçtım bile. Eller yukarı Suzy. Pes et artık.
Bana ateş ettin mi? Yok artık, işim bitti.
Suzy dur, yeter. Sakinleşmeliyiz.
Biz galiba biraz abartmış olabiliriz.
Aynen. Şimdi odamız kötü. Barış ilan ediyorum.
İyi bir fikir. Ben de bunu söylemek istiyordum.
Suzy bak nasıl bir atış. Harika yaptım ya. Bir şey istiyor musun acaba? Bir araba tatlı var bende.
Teşekkürler Zak. Çok tatlısın.
Boş ver Suzy, senin için canım feda. Hadi birlikte oynayalım.